Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Zooba oynuyoruz. Ben eğitime girmiştim ve bir kasa aldık. Hemen onu sizlerle açalım. Şimdi aç. Altın verdi. Karakterlere girip ayrıntılara basıyoruz ve yükseltmelerden karakterimizi yükseltiyoruz. Evet, yükselttik. Bir dakika. Evet. Çıkalım. Şimdi hemen bir savaşa giriyoruz. Başlayalım. Oku seviyorum, güzel. Şimdi şöyle şöyle. Aha. Hayır. Bomba attım yanlışlıkla. Ateş geliyor bir yandan. Hop, o gitti. Allah, ben de gideceğim şimdi. Şu canları alamadım. Hemen şunlara göre. Kaçtım oradan. O da gitti. O da gitti. Eyvah, ben burada kaldım. Hayır. Git. Sen de git. Kaç. Eyvah. Hayır. Şöyle. Şöyle yaparsam. Olmadı. Tamam.
Onu attım. Ona. Bu ne? Eyvah, kaç. Kaçamıyorum. Sen bir git. Kesin. Orada. Tamam, o gitti, o gitti. Kazandık. Evet, kazandık. Kolay olduğunu söyleyemem. Hadi bakalım. O bir sandık daha aldık. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar. Sandığı açmak için 3, 2, 1, 0. Bastım ve yükseltmelerden al jeton, bir de ne olduğunu bilmiyorum ama bir şey geldi. Ve 70 altın kazandık kupa yolundan. Oyun Brawl Stars'a benziyor ama değil. Hayvanlı bir şey Zooba. Bunu da aldık. Alabiliyorum. Almıyor. Neyse arkadaşlar. Ha, aldım aldım, tamam. Bunu da alabiliyorum. Bunu da alabiliyorum. Bedavaymış zaten o. Bunu da alabiliyorum. Bunu da alabiliyorum. Ha, evet alabiliyorum. Alabildiklerimi alacağım. Tamam. Seviye 3 olacağız sanırım. 4'e kadar şey ihtiyacımız varmış. Bu karakterin seviyesini yükseltmek için daha fazla fiş lazımmış. Evet arkadaşlar. O zaman mağazaya da bakalım. Bedava bir şeyler varmış. Günlük fırsatta gidelim. Bedava bu şey var. 100 tane jeton verdi. Güzel. Tamam. Hayır, asla istemiyorum. Tamam. Bir tura daha girelim. Evet, yükleniyor. Yükleniyor.
Yüklendi. Eyvah, kaç. Kaç. Bir tane silah bulmam lazım. Ortada kalacağım yoksa. Hayır. Git. Gelme. Gelme. Attım. Kaç. Hayır. Kaybettik. Ama direkt bana geldik ya. Eşya toplayamadım. Olsun. Olsun. Hemen bir maça daha girelim. Yok. Yine de savaşacağım. Kasayı açmayacağım. Çünkü hemen bir maç kazanmam lazım. Tamam, o emojiler de var. Tamam. Koş, bunu al. Gümüş. Silah. Tamam, bunu da aldık. Hemen şuna dalayım. Tamam, aldım ben bunu, çok net. Onu almayacağım. Oo, her şeyim gümüş sanırım. <laughs> Güzel. Şöyle dolaşıyorum. Adam da yok. 25 kişi kaldı. Şöyle şuraya gireyim. Hop. Aha. İşte biri var. Yes, aldım. Kolaydı. <laughs> Eyvah. Şunu almalıyım hemen. Ve aldım, kaç. Tamam, kaçtık. 17 kişi kaldı. Şöyle. Eyvah.
Hemen cam basmalıyım. Altın bomba. Hemen almalıyım. Ve aldım. Bu duvar koyuyormuş, onu da öğrendik. Bu ne? İçecek. Tamam. Burada kalmış biri var. Onu da aldık. Tamam, bundan bir tane daha alalım. Güzel, ben sevdim onu. Şimdi şuradan da ateş geliyor. Oradan da gidelim. Adam kalmadı. 9 kişi kaldık şu an. Aha, zürafa. Kaç canım. Sudaydım ya. Kaçamadım. Kaçamadım. Olsun. Şimdi iki sandığımız var. Onları açalım hemen. O bir şey gel. Yeni lige ulaşmışım. Orman ligi. O aslan ve kuş falan var. Güzel. Altın kasa. O karakter geliyor sanırım. Bastım. Ve ne geldi? O goril geldi. Broach. Yeni karakter. Güzel. 153'te altın verdi. Güzel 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 verdi. Kapatalım şunu. Şimdi karakterlere girelim. Oo. Güzele benziyor. Şunları da açalım. Hop. Güzel. Şu gorile gelsin. Yükseltme. Hep tilkiye geliyor ya. Aa, gorile de yok, gelmemiş gorile yine ya. Neyse, hemen bir gorille maça girelim. Broach'la. Broach. <laughs> Adı da garip bir şeymiş. Neyse. Şuraya gidelim. Çalıda başlayalım. Aa, yanlış. Gülecektim ben de. Şurada bir şey var. Güzele benziyor. Mızrak. Oo. Hop. Kaçmam gerek. Şu an goriller savaşıyor. <laughs> Altın. Tamam.
Hop, 10 da aldık. Güzel, ben bunların hepsini bir alayım. Tamam. Bir tane daha. Bir tane de bombiş alalım. Tamam, güzel. Tilkiden daha güzelmiş bu. <laughs> Şeyle hasar da veriyor. <laughs> Tamam. Çok güzel. Orada bir şey gördüm sanırım. Evet. Evet. Devam ediyoruz. Can bastı. Dibimden geçti. Hayır, arada kaldım. Arada kaldım. Kaçmam gerek. Can da bastım tam. Şuradan güzelce emojimizi de atalım. Şuradan. Sen kesinlikle tamam. Güzel. Şu tilkiye kafayı taktım ben. Hayır. Tamam. Hayır. Kaç. Kaçtım. Oraya gidemem. Ateş geliyor. Kaç. Buradan da kaç. Kaç. Kaçamıyorum. Hayır. Kalkanım şey. 2, 2. Hayır. Hayır. Olamaz. İkinci olduk. Aldı bize. Olsun ama iyi oynadık. Güzelmiş oynaması, zevkli. Gorille de Bruce'la da oynaması zevkli. Evet. Bir sandığımız daha var. Onu da açıyoruz. 3, 2, 1.
Aa, iyi şeyler gelmedi. O ücretsiz kasa aç diye bir şey varmış. Şu an tıkladık. Ödül topla diye bir şey de var. Hadi o zaman bunu da açıyoruz ve yine aynı şeyler. Yine aynı şeyler. 5 mücevher. Mücevher. Evet. Devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar tatiliniz nasıl geçiyor? Onu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Evet. Şuraya git. Tamam, güzel. Bronz. Nasıl buraya geldim ben? Işınlanmayı buldum. <laughs> Tamam. Hayır, yanlış yere attım. Tamam, şu an şeylerimizin yarısı bronzdan derken altın ok var ama alamıyorum. Öf ya. Niye alamıyorum ki? Bunu da alamıyorum. Hop. Kaç. Sanırım bir Edgar fanıyla karşılaştık. Eyvah. Kaç kaç kaç. Eyvah. En iyi yırtıcı seçilmiş biri. Evet. Eyvah, kaç. Evet, hayır. Kaç. 11. olmak istemiyorum. Koş. Hemen şunu da alayım. Hayır. 11. olmak istemiyorum. Kaç. Kaçtım. Hadi ya, ok. Ok almak istiyorum. Canım çok az. Bir yere saklanmalıyım ya da cam basmak için bir şey bulmalıyım.
Tamam. Bunu alalım hemen hemen hemen. Canım şu an çok az. Arkada biri var. Eyvah. Nereye gideceğim? 8 kişi kaldı. En azından ikinci olayım. Hayır hayır hayır. Kaç. Hayır. Kastı için ikinci olduk. Olsun. Olsun ya, iyi oynadık. Orada çok kalmasaydım kapışmaya belki alırdım. Altın kasa geldi. Hemen onu da açalım. Yine karakter çıkabilir. O zaman açıyorum. Açıyorum. 3, 2, 1, 0. Ve o kuş geldi. Yara kuş. <laughs> Ne yapıyormuş bu kuş? Hemen test edelim. Yükseltmelerden yükseltemiyoruz sanırım. Bakayım. Yükseltebiliyoruz. Yükselteyim o zaman. Tamam. Bunu da alalım. Aa, bunu alamıyoruz. O sadece şeyler geldiğinde oluyor sanırım. Dur, ben kuş almıştım. Seç. Tamam. Bakalım ne yapıyor? Öğreneceğiz. Sadece şarkı mı söylüyor yoksa uçabiliyor mu? Uçabiliyor mu onu merak ettim. Neden ben? Benim kaçmam gerek. Eyvah, kaç. Nasıl? Ben bununla oynamam. Çok ciddi söylüyorum. Neyse, bir talihsizlik oldu. Bununla bir maç daha yapalım. Büyük bir talihsizlik oldu. Evet, kutu geldi.
Ve açtım. Bundan yine aynı şeyler gelir ama güzel. Buna yükseltme geldi bu sefer de. İyi yanından bakarsak. Hemen yükseltelim. Ve yükselttim. Bunu da açalım. Bunu da açalım. Ne de olsa 366 jetonumuz daha var. Bunu da açalım. Yüzme şeyini de açalım. Yüzen kuş. Bunu açamıyoruz. Evet arkadaşlar, burada bitiriyoruz. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız alttan abone olup like atarsanız sevinirim. Ve bu tarz oyun, kendi isteğiniz olan oyunları oynamamızı istiyorsanız yorumlarda belirtmenizi tavsiye ederim. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.